Herkese merhaba. Bugün birazcık Bodrum gezisi, vlog gibi bir şey yapayım dedim. Hava güzel. Bodrum'un açık A V M konseptli A V M'lerinden, <laughs> yani hemen hemen hepsi öyle zaten, Oasis'e geldim. Size biraz orayı göstereceğim. Daha sonra da oradan merkeze yürürken Bodrum sokaklarının manzaralarının görüntülerini biraz paylaşacağım. Bugün de böyle gezi vlog gibi bir şey olsun. Umarım sesim iyi geliyordur. Bodrum'un nadir ve güzide A V M'lerinden Oasis A V M'ye geldim. Şöyle açık konseptte insanın içini açan tatlı bir yer. Ben seviyorum. A V M'nin şöyle bir orta girişi var. Şimdi devam edelim. Şöyle bir sürü ara sokakları var. Ana bölgeye doğru gidiyoruz. Şöyle bir meydan kısmı ve tekrar uzun yan sokakları var. Bir de alt kat var. Şöyle bir yemek alanı var alt katta. Ve arka tarafta genel zincir restoranların olduğu şuranın sonunda bir yemek alanı daha var. Yani hemen hemen ihtiyacınız olabilecek her şeyi bulabileceğiniz tarzda bir A V M. Bodrum çok, e, çok böyle soğuk olmadığı ve çok aşırı yağış almadığı için belli birkaç ay haricinde böyle açık A V M daha güzel görünüyor. Biraz daha turistik, biraz daha sayfiye havası veriyor. Şöyle gördüğünüz gibi palmiyeler, begonviller. Devam ediyoruz A V M'nin bölümlerine. Bu da bir başka sokak. Benim en sevdiğim yer burası. Şu görüntüyü çok seviyorum. Buralarda genelde video çekerim. Bugün de Bodrum Oasis A V M'yi tanıtmaya <laughs> karar verdim. Gezi videosu olsun diye işte. Ben bu A V M'yi, e, bayağı seviyorum. Öf, çocuklar çığlık çığlığa ya. Doğru, okullar tatil, unutmuştum. Hani kadınların en çok alışveriş yaptığı mağazalar var biliyorsunuz. Yani kozmetik mağazaları. Onlar var. İkisi de var. Kıyafet çok genelleyemeyeceğim buradaki mağazaları. Yani herkesin hep alışveriş yaptığı mağazalardır falan. Çok diyemeyeceğim ama yine yani idare edebilecek bildiğimiz ortalama, artık gerçi hiçbir şey ortalama değil de. İşte ortalama mağazalar var. Ne bileyim, çocuklar için oyuncak mağazaları var. Bu ev tekstil mağazaları var.
Kafeler var. Meşhur kahve zincirlerinin iki tanesi var. Aa, pardon, kahve zincirlerinin üç tanesi var. Orta alanda da işte ayrı bir kafe var. E, şahsına münhasır. <laughs> Efendime söyleyeyim. Yani bence güzel. Ben biraz şeyini seviyorum, bakın şu ortamı seviyorum. Yani böyle ferah, güzel, rahat bir şeyi var. Havası var. E, hoşuma gidiyor o yüzden. Hiçbir zaman da tıklım tıklım görmedim. Yani ben gerçi buraya hafta sonu falan gelmiyorum ama yazın belki biraz kalabalık olabilir. Onun haricinde hiçbir zaman tıklım tıklım olmadığı için de seviyorum. Yani zaten topu topu şurada <laughs> toplasam Bodrum'da kaç tane A V M var. Bir ona bir buna. E, gitmek istediğimizde gidiyoruz. Çünkü neden? E, çünkü biz İstanbul çocuğuyuz. <laughs> Yani A V M çocuğuyuz. A V M <laughs> bizim popüler kültürümüzün bir parçasıdır. Ve kabaran saçlarımdan kim suçludur bilemiyorum. Şöyle arka tarafta işte genel şeylerin, zincir bildiğiniz bazı restoranların olduğu bir alan var. Yemek alanı böyle. Onun dışında da böyle yine yan sokaklar. İşte bilindik bazı mağazalar. Şöyle bir arka çıkış var. Şimdi A V M'den çıktık. Çıktım yani. <laughs> Kendimden niye biz diye bahsediyorsam en uyuz olduğum şey. A V M'den çıktım. Şu arka tarafta e, Myndos diye bir bölge var. Hatta orada e, Myndos Kapısı diye arkeolojik bir alan var. E, oradan şeye doğru, Bodrum'un merkezinin marina tarafına doğru. Kumbahçe değil de marina. Yani haritadan da bakabilirsiniz. Ne demek istediğimi anlarsınız. Şöyle pub falan bile var burada yani. Evet, Oasis turumuz sona erdi. Şimdi Oasis'ten çıktık. Karşıya geçtik. Ee, ve ara bir yol var. Zaten caddenin üzerinde Myndos Kapısı diye <laughs> ismi çok garip değil mi? Windows kapısı gibi. <laughs> Beklenmedik bir yere varıyoruz. Şimdi buradan belli olmuyor. Çekeceğim size. İşte hiç beklenmedik bir tarihi yapıyla karşılaşıyoruz. Şöyle. Ben size şu yukarıdan da görüntü çekeceğim. Çünkü çok güzel. Güneş de yeniden çıksa çok daha güzel görünecek.
Şöyle kalıntının çeşitli bölümleri var. Mesela burası ikiz mezarmış. Sırt sırta in-, inşa edilmiş iki tonozlu mezar. Bir de arka tarafında var. Karşıya geçince çekerim onu da. Burası yani okuduğumdan hatırladığım kadarıyla Bodrum'a giriş kapılarından birisiymiş. Şöyle geniş açı yapalım. Şöyle bir alanı var. Yani biraz bakımsız tabii. Ne yapılabilir ekstra bilemiyorum. Ama Bodrum için <laughs> bayağı ilgi çekici bir alan. Arkeoloji Müzesi'nden sonra hani en azından şöyle bir görmek için bakın. Değişik yani. Hele ki hava güzelken, güneş açmışken şu etraf falan inanılmaz güzel görünüyor. Renkler de tabii ki çok daha iyi. Baksanıza. Gerçekten doğa bir yolunu buluyor diyorlar ya, bu bir gerçek. Demiştim ya güneş çıkınca ortam daha güzel görünüyor diye size son bir görüntü alayım dedim. Tabii baharda falan etraf daha böyle yeşil, yerler daha çimenlik vesaire. O zaman daha güzel görünüyor. Dönüyoruz. Şimdi benim en sevdiğim caddelerden birinden Bodrum Marina'ya doğru yürüyoruz. Ya Bodrum'da, e, maalesef yol olarak, yani araç yolu olarak seçenekler çok az olduğu için, e, genelde yoğunluk oluyor. Ama şu an güzel, tıklım tıklım değil ve sessiz bir ortam. Ve ben bu caddeyi ve, e, bu caddenin bağlandığı ara sokakları çok seviyorum. Şimdilik sonuna kadar yürüyeceğim. Şöyle devamını da ileri geçtikten sonra gösteririm size. Yan sokaklar şu şekilde. Böyle oteller falan var arada. Üç yıldızlı belki işte. Dört olduğunu sanmıyorum. Şöyle göstereyim. Şu an tabii aktif değil. Böyle bir ortam. Aslında yürümek bile, sadece etrafa bakınmak bile insanın hoşuna gidiyor. Çünkü etraf ağaçlıklı, çiçekli, yeşil. Ee, evler güzel. Böyle yüksek binalar Bodrum'da yok biliyorsunuz. Bakın hala bu şeyde begonviller kendini gösteriyor çünkü güneş var. Begonvil zaten yani neredeyse dört mevsim var.
Burada etraf genel olarak güzel. Yani binalar falan, yollar. Ee, ama mesela şöyle eski tarz villaların olduğu, ben çok severim bu tarz villaları. Siteler falan var. Baksanıza mesela çiçeklere. Yani Bodrum'da bu hemen hemen dört mevsim bu renklilik, e, güneş, ışık tabii insanın içini açıyor. Böyle bir güzelliği de var. Zamanında Bodrum'un her türlü kötü özelliğini <laughs> saymış biri olarak birazcık da iyilerini sayayım bari. Kafeler falan var arada. Çünkü çok, hiçbir zaman çok kalabalık görmedim buraları. Ama güzel mekanlar var. Şimdi enteresan bir yerden marinaya doğru geçiş yapacağız. <laughs> Arada şurayı biz çok alakasız bir şekilde keşfetmiştik. Şöyle bir köprü var burada. Evet, köprü yani. Bayağı bildiğiniz <laughs> köprümsü, yarı köprü. Burada da su olduğunu hiç görmedim bu arada. Ne işe yarıyor burası, neden var bilmiyorum. Belki de zamanında Bodrum daha suyu bol bir yerken herhalde bir şekilde biriken suları mı bir yere mi akıtıyordu, ne yapıyordu bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama böyle enteresan bir yol. Biraz da kendimi çekeyim yine. Devamlı yol yol yol. Nereye kadar yani? Biraz da beni görün. Özlemişsinizdir. Enteresan bir yer. Burası da birazcık da ıssız olduğu için <laughs> biraz değişik geliyor ama. Bu arada bu şeylerin, e, çamların böyle iğneleri dökülür ya hani, tamamen olmasa da bu aylarda biraz dökülür. Onlar inanılmaz kayıyor spor ayakkabının altında. Burada da oteller falan var bu arada. Ee, hiç, yani hiç haberim olmayan. Aa, burada da otel varmış dediğim. Ama biraz gerçekten şey, ıssız bir ortam yani. Değişik bir hissiyatı var. Çok tercih edeceğim yerler değil. Hatta bazıları da terk edilmiş gibi zaten. Fiyatlarının aşırı ucuz olmasını beklerim şahsen. <laughs> Böyle bir yerde kalacaksam eğer. Şimdi ara sokaklara geçince birazcık da oraları çekeceğim. Şeye çıkana kadar, marinaya çıkana kadar. Mesela şöyle bir sokakla başlayabiliriz. Bu muhteşem mor çiçeklerin olduğu. Tabii ki motorumuz eksik olmaz. Hep motor, hep. Her yerde. Burada terzi varmış misal. Terzinin yolu da. <laughs> Terzinin yolu yol değil dermiş. Şöyle evler. Biraz daha geniş açı alayım size.
Sokaktan döndükten sonra da o şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel bir ağaç. Devam ediyorum. Çiçekleri de şöyle. Daha önce yani nasıl dikkatimi çekmemiş bu harika renkli yapraklar, çiçekler. Ben buradan bin kere falan geçmişimdir çünkü. <laughs> Burası çok enteresan. Çok güzel bir <laughs> bitki çeşitliliği var. Bakar mısınız şunlara? Bu ne ya? Israrla çıkmaz sokaklara girme konusunda bir üstadım. Şöyle devam ediyoruz. Burayı çok severim. Şu evin kendisinde olmasa da arsasında gözüm var. Şu evin de hem kendisinde hem arsasında gözüm var. Kiminse bilmiyorum artık. Çok güzel bir taş ev. Evet, artık marinaya çok az kaldı. Bu dar sokaklarda motorlarla karşılaşabilirsiniz. Ee, ve çoğu maalesef çok dikkatsizler. Siz kendinize dikkat edeceksiniz. Geliyoruz. Bizi bekle marina. Şu ağaç mesela. Görebiliyor musunuz? Bitkisini ve çiçeklerinin rengini. Gerçekten çok enteresan. Evet, artık ara sokaklardan çıktık ve marinaya geldik. Evet. Allah'ım, inşaata denk geldik. Cart cart cart. İşte marinanın bir diğer girişi, bir anlamda da çıkışı. Evet sevgili arkadaşlar, Bodrum sokak vlog diyebiliriz yani. Bodrum sokakları vlogunun ilk kısmı mı diyeyim, ne diyeyim? Bütün Bodrum'u gezsem mi acaba karış karış? <laughs> Neden olmasın? Ee, Eski Çeşme Oasis vlog oldu bu. Ee, Oasis bölgesiyle Eski Çeşme arasından Bodrum merkeze Marina'ya inen yolları, sokakları, en azından benim geçtiğim yerleri size göstermiş oldum. Bir pozitif bir negatif <laughs> video şeklinde devam ediyoruz. Bundan sonraki video kim bilir ne konuda olacak. <laughs> Aklıma ne gelirse artık. <laughs> Ya da bir şey yaşarsam. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Herkese Bodrum kadar güneşli, güzel, iç ferahlatıcı, iç açıcı günler diliyorum.